Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Düşen yeni bir habere göre AVOD'un madenine Koç Holding talip olduğu şeklinde bir haber var. İzmir'in gözde şirketlerinden AVOD satışa çıkardığı maden sahası için Koç grubundan teklif aldığını açıkladı. Ayrıca haberin detayına geldiği zaman gıda, maden ve inşaat alanında önemli yatırımlar bulunan AVOD satışa çıkardığı Çorum maden sahasında Koç Holding'in şirketlerinden Demir Export'un teklif verdiğini açıkladı. Şirketten kapıya yapılan açıklama şöyle: Çorum Boğazkale'de bulunan işte ruhsat numaralı bakır madenimizin satış ve ortaklık konularıyla ilgili gizlilik sözleşmesi imzalanmış olduğu bilgisi 10. ayın 20 tarihinde KAP açıklamasıyla sayın yatırımcılarımıza duyurusu yapılmıştır. Bakır madeni sahasında ortaklık veya satın alma olanaklarını görüşmek üzere Koç Holding İştiraki Demir Export şirketiyle gizlilik sözleşmesi imzalanmış olduğu sayın yatırımcıların bilgisine sunarız şeklinde bir açıklama var. Olursa Koç Holding için hayırlı olsun. Maden sahası almış bulunacak. Zaten haberin detayını görmek isterseniz videoda borsagündem.com'dan bakabilirsiniz. Böyle videolara gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.